Baby TV.
Merhaba Draco. Ne? Yine çamurda mı oynadın? Ah Draco, çok kirlenmişsin. Bence uzun iyi bir banyoya ihtiyacın var gibi görünüyorsun. Draco şimdi kirliyken küvete girecek ve temizlenecek. Draco, küvete girecek misin? Ellerin çok temiz. Ama geri kalanın hala çok kirli. Draco, lütfen küvetin içine gir. Su ılık ve çok güzel, ha? Hatta Draco banyo yapmaktan çok hoşlandı. Tamam. Bence Draco gayet temiz. Artık küvetten çıkabilir. Draco, küvetten çıkabilirsin. Draco. Vay canına. Draco gerçekten çok temiz. Draco, nereye gidiyorsun? Aa, hayır. Oyuncak ayında kirli. Çok kirli. Ne yapmalıyız? İyi fikir. Oyuncak ayı artık temiz. Draco da temiz. Banyo yapmak çok eğlenceli. Arada sırada yapmalı. Hoşça kal Draco.
Baby TV.